Büyük Londra Yangını, kayıp bir miras ve bir adamın laneti. Londra, 1666 yılının Eylül ayında, tarihin gördüğü en korkunç felaketlerden birine tanıklık ediyordu. Pudding Lane'deki bir fırında başlayan sıradan bir kıvılcım, şehrin ahşap evlerini ve dar, labirentvari sokaklarını yutan bir cehenneme dönüştü. Büyük Londra yangını, 4 gün boyunca şehri kasıp kavurdu, her şeyi küle çevirdi. Yükselen dumanlar gökyüzünü karartıyor. Alevlerin uğultusu şehrin iniltilerine karışıyordu. Wyndsor ailesi, Londra'nın en köklü ve saygın soylularından biriydi. Nesillerdir oturdukları, tarihi ve paha biçilmez eserlerle dolu malikaneleri, yangının kaçınılmaz hedefiydi. Ailenin en değerli varlığı, Portekizli atalarından miras kalan ve sırlarla dolu bir efsaneyle çevrili Deniz Kızı ve Yorgun Balıkçı adlı tabloydu. Bu tablo, sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda Windsor'ların kaderini ve geleceğini temsil eden bir sembol, bir kutsaldı. İnanışa göre, tablo malikaneden ayrılırsa, ailenin üzerindeki koruyucu kalkan kalkacak ve felaketler onları bulacaktı. Malikanenin baş uşağı olan Thomas, yangın haberini aldığında kalbi buz kesti. Wyndsor ailesine çocukluğundan beri hizmet ediyordu. Onlar sadece efendileri değil, aynı zamanda ailesiydi. Tablonun onlar için ne anlama geldiğini, hakkındaki kadim kehaneti de çok iyi biliyordu. Alevlerin malikanenin görkemli kapılarını yalamaya başladığını gördüğünde, tereddüt etmeden ateşe doğru koştu. Göğsü hem cesaret hem de korkuyla çarpıyordu. İçeri adım attığı an, cehenneme girmiş gibi hissetti. Yoğun, boğucu duman nefes almasını imkansız kılıyor. Kavurucu sıcaklık derisini yakıyordu. Gözleri, alevlerin dans ettiği loşlukta hedef aradı. Tablonun asılı olduğu salon. Her adımında çatırdayan ahşap sesleri ve düşen molozların gürültüsü kalbini yerinden oynatıyordu. Salona ulaştığında her yer kıpkırmızıydı. Antik halılar yanıyor. Mobilyalar alevler içinde eriyordu. Deniz Kızı ve Yorgun Balıkçı, alevlerin parıltısında daha da ürkütücü görünüyordu. Sanki tablonun içindeki deniz kızı son bir çığlık atıyordu. Thomas hızla tablonun yanına koştu. Onu duvardan indirmeye çalışırken kavurucu sıcaklık ellerini yaktı. Panikle tabloyu tutmaya çalışırken bir an dengesini kaybetti ve tablo elinden kayarak yere düştü. Kulak tırmalayan bir sesle tablonun üzerindeki koruyucu cam paramparça oldu. Thomas'ın kalbi güm güm atıyordu. Kırık cam parçaları tablonun canlı renklerine saplanmış gibiydi. Çaresizce elindeki bezi kullanarak cam parçalarını temizlemeye çalıştı. Her yerinden terler akıyor.
Öksürük krizleri geçiriyordu. Tam o sırada yukarıdan bir ses duyuldu. Çatırdayan ahşap, çatı katından gelen bir çöküş sesi. Thomas başını kaldırdığında alevler içinde bir kirişin tam üzerine doğru yuvarlandığını gördü. Hayatta kalmak için tek şansı tabloyu alıp kaçmaktı. Can havliyle kırık camlı tabloyu kollarının arasına sıkıştırdı ve alevlerin arasından dışarı doğru koşmaya başladı. Arkasından malikanenin büyük bir kısmı çöktü. Thomas'ın son anda kurtulmuş olması bir mucizeydi. Dışarı çıktığında Londra'nın geri kalanı gibi malikanenin de artık yalnızca bir harabe olduğunu gördü. Gözleri yanan şehre takıldı. Her yer yıkım ve kaostu. Thomas, tabloyu korumayı başarmıştı. Ama içinde garip bir his vardı. Tablonun kırılan camı, kehanetin başlangıcı mıydı? Wyndsor ailesini koruyan kalkan gerçekten kalkmış mıydı? Günler sonra, yangın kontrol altına alındığında, Londra küllerinden yeniden doğmaya çalışıyordu. Wyndsor ailesi, canlarını kurtarmış olsalar da, her şeylerini kaybettikleri düşüncesiyle büyük bir yıkım yaşıyorlardı. En büyük üzüntüleri, paha biçilmez tablolarının da yok olduğuna inanmalarıydı. Ta ki Thomas, bitkin ama kararlı adımlarla, üzerindeki is ve kurum lekeleriyle dolu, camı paramparça olmuş ama mucizevi bir şekilde ana resmine zarar gelmemiş tabloyu onlara gösterene kadar. Ailenin yüzünde hem şaşkınlık hem de tuhaf bir korku belirmişti. Tablo kurtarılmıştı ama camının kırılmış olması, efsanenin gerçek olabileceği ihtimalini zihinlerine kazımıştı. Thomas, düşme anını ve kirişin üzerlerine doğru geldiği anı anlattı. Sanki tablo, son bir fedakarlıkla kendi koruyucu kalkanını kırarak onu ve aileyi korumuştu. Fakat tablonun kurtuluşuyla birlikte Wyndsor ailesinin üzerindeki kara bulutlar dağılmadı. Yangından sonraki yıllarda ailenin işleri ters gitmeye başladı. Bir dizi talihsiz olay ve trajik kayıp Windsor'ları ardı ardına vurdu. Bazıları bunun tesadüf olduğunu söylerken, diğerleri, özellikle Thomas, tablonun camının kırılmasıyla başlayan kadim lanetin gerçekleştiğine inanıyordu. Deniz kızının koruyucu gücü gitmiş, balıkçı yalnız kalmıştı. Thomas, ömrünün sonuna kadar bu sırrın ağırlığını taşıdı. Tablo, Wyndsor malikanesinin yeniden inşa edilen duvarlarında asılı kaldı. Ancak artık sadece bir sanat eseri değildi. O, Londra'nın felaketini, bir ailenin düşüşünü ve belki de bir uşağın omuzlarındaki görünmez bir lanetin hikayesini fısıldayan, sessiz ama uğursuz bir anıttı. Yangının bıraktığı izler, tablonun ruhuna işlemişti. Her bir çatlak, her bir is lekesi, korkunç bir kehanetin fısıltısıydı.